Canlı yayınıma hepiniz hoş geldiniz. Yayındayız. 30 abone olduğumuzda soru cevap başlayacak. 30 abone özel soru cevap. 30 abone özel soru cevap. 30 abone olduğumuzda soru cevap videosu geliyor. Her YouTuber'ın yaptığı gibi. 30 abonede soru cevap. Hadi o zaman videoya geçelim. Ay, yayına geçelim. Hadi bakalım. Şuraya bir yer hazırlayayım ben. Bize blok alayım bir tane. Oraya bir yer hazırlayayım. Basınç plakası lazım. Nerede lan basınç plakası? Şuradan gidelim. Bir tane böyle. Buraya böyle. Gerçekçi dursun diye böyle yapıyorum. Tabela tabela gerçekçi yapacağım. Nerede tabela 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 tabela. Tabela yok. Tabela var. Ya. Nerede bu tabela? Lan şu tabela. Neyse. Levha, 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 levha. Sinirim bozuldu ya. Adını unutuyorum ya şimdi. Oraya koyulmuyor. Buraya nasıl koyuldu o zaman? Ben böyle yapmak istiyorum. Biz de böyle yapalım. Tamam, böyle orada da olmuyor zaten. Ya da kır şunu böyle.
Niye? Minecraft oynayamıyorum arkadaşlar. Onu ilk kere söyleyeyim, Minecraft oynayamıyorum. Bilerek kaç gündür video çekmiyordum. Çünkü soru cevabı hazırlanıyordum. Biraz sorular bekliyordum o yüzden. Hadi o zaman. İlk soru. Kaç yaşındasın? Ben Haziran'ın aslında 10'una gireceğim. Az kaldı yani. İlk sorumuz oydu. Hadi diğer soru. Diğer sorumuz, kardeşin kaç yaşında? Kardeşim benim 3 yaşında. Aralık işte 4'üne girecek. Daha çok var ya. Çok var. Üçüncü soru. Kuzeninin kardeşi var mı? Kuzenimin kardeşi var. Adı da hatta Eylül. Eylül. Hadi şunu da cevaplayayım. Bu soru yoktu da. Hatta 1 yaşında. Galiba 1 yaşında, bilmiyorum. Ama 1 yaşında galiba, aynen. Hadi bakalım. Abi bu sefer böyle bir soru çıktı. Bak bu soru çok güzel bir soru. Abi YouTube'a ne zaman başladın? YouTube'a ne zaman başladım? 2020'de başladım. Bir bakayım hatta, durun. Yanımda bilgisayar da açık, bilgisayardan bakayım. Şuradan. Hemen bir bakıyorum. 28 Eylül 2020'de başladım. Ben de YouTube'a 28 Eylül'de. 28 Eylül 2020. Tamam. Tamam, diğer sorumuz. Ne zaman Robux alacaksın? Robux alacağım. Robux almam gerekiyor. Robux'suz olmuyor. Roblox'ta Robux ne zaman alacaksın? Tarih verirsin, tarih vermek istemiyorum çünkü bilmiyorum ne zaman alacağım. Ne zaman alacağımı bilmiyorum. O yüzden. Yani o soruyu sormayalım. Ne zaman alacağımı ben de bilmiyorum. Diğer bir sorumuz. Abi oda vlog çekecek misin? Çekerim hatta, yarın çekeyim mi oda vlogu? Yarın çekebilir miyim ki ya? Bir dakika. Bugün çekebilirim belki okuldan sonra yarın. Okullar başlıyor. Okuldan sonra çekerim. Aynen. Diğer soruya bir bakayım bir dakika. Bekleyin. Diğer soruya bakacağım. Bilgisayardan aşağıya indireceğim.
Şu soru. Hı. Abi kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Ben 5'e geçeceğim. 5'e. 5. sınıfa geçeceğim. 4'teyim ama şu anda. 5'e geçeceğim. Tamam, diğer soruya bakıyorum. Bakayım bir dakika. Okuyamıyorum. Roblox'tan başka video çekecekmişsin. Roblox'tan başka çekeceğim. Hello Neighbor çekeceğim. Hello Neighbor çekeceğim hatta. Hello Neighbor çekmeyi düşünüyorum. Hello Neighbor çekeceğim yani. Tamam. Diğer bir soruya bakıyorum. Abi kuzeninle videom gelecek mi? Gelecek. Hı, tamam. Diğer bir sorumuz. Son soru. Sonra başka şeyler yapacağız. Diğer bir sorumuz ne biliyor musunuz? Tabii ki de abi kanalını kapatmayı düşünüyor musun? Kanalı kapatmayı düşünmüyorum. Niye kapatayım ki lan? Niye kanalı kapatayım ben? Niye kanalı kapatayım lan ben? Beni sinir etmeyin. Heh. Niye kapatayım? Heh, niye kapatayım niye ben kanalımı? Niye kanalı kapatayım? Heh, tamam, şimdi başka şeyler yapacağım. Arkadaşlar bir tane daha soru kalmış. Abi Shorts kanalı açacak mısın? Evet, Shorts kanalı açmayı düşünüyorum. Hatta bu canlı yayından sonra açayım bari. Canlı yayından sonra Shorts kanalı açacağım, tamam mı? Bu son sorumuz da buydu. Hadi o zaman. Diğer bir şeye geçelim. Diğer şeyde facecam açacağım. Facecam'imi zaten siz biliyorsunuz benim. Geldik diğer kısma. Oh, hıçkırık tuttu. Diğer bir kısım ise ne biliyor musunuz? Anne saçma ne oldu? Saçıma dokundum, saçım gitti. Bekle bir saçımı düzelteyim. Arkadaşlar biraz da o zaman Mineplex sunucusunda biraz da build yapalım değil mi? Şuradan Master Builder'a giriyorum. Bekleyin. Şu an gidiyor mu? Bakıyoruz. Girmedi, bir dakika. Bir daha deniyorum. Shift bu sefer. Bir daha girdim.
Gir gir gir. Ben seni. Gir lan gir. Bak kaç kere tıklattın bana. 110 hadi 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 hadi. Bir daha tıklıyorum. Heh, girdik. Lan neredeyim ben? Neredeyim lan ben? Bana girdik. Aha. Çıkın benim içimden. Dur. Çıkın lan benim içimden. Çıkın benim içimden. Tamam düzeldik ya. Şu o ne ya? Seherek. O neymiş? Şey neymiş? Şurada Türkçe. Şirek. Aa, şirek geldi. Tamam. Yaparız yaparız. Hiçbir şey yaparım be ya. Onun için bize ilk önce bir tane şey gerekiyor. Yeşil. Yeşil yeşil yeşil. Yün. Yeşil. Siyah göz. Beyaz da şey işte. Bir tane de şöyle koyu yeşil yün. Açık yeşil yün. Yeşil. Tamam. Kafasını yapacağım. Şireğin. Şirek. Kafanı yapacağım seni. Master Builder'ı seviyorum ya. Böyle stres yaptırıyor bana. Bu arada bu yayın 30 abone olduğumuzda başlayacak, söyleyeyim. Zaten bu yayına başladığında ben 30 abone olmuşumdur da. Zaten bu yayın başladığında ben 32 olmuşumdur. Tamam, ben 2 dakikada yaparım. Bakalım bu boyu iyi mi? Bir kat daha yani.
Tamam, ben 2 dakikada yetiştiririm. 2 dakikada bu kesin yetişecek. Aralara azıcık da şu yeşilden koyalım. Şöyle. Aralara azıcık şöyle. Tamam. Hadi hızlı. 1 dakika kaldı. Bu şaşı oldu sanki biraz. Şirek dediğim böyle olur işte. Yeşil bir şey olur. Şirek al. Al sana şirek. Tatlı ponçik bir şey. Kaş da yapalım mı? Ha böyle daha iyi oldu. Bak bak. Ha bak böyle daha iyi. Şirek'e biraz daha benzedik şirek. Ay şirek de gelmez ama yani. Tıt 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 tıt. Şirek böyle yeşil bir şeydi ya. Ya tamam ben yaptım işte. Oldu bitti bir şey. Bu kadar bir şey. Burayı da şöyle yeşille kapatıyorum. Al sana şirik. Şurayı kıralım bence. Bir şey deneyeceğim. Bu gözleri bir altı taşımayı deneyecektim ya. Şunları kıralım kıralım. Hemen. Ponçik tatlı bir şey. Evet, evet. Tamam al sana şirik. Şirik dediğim böyle olur işte. Tıt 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 tıt. Tamam koydum. Son anda koydum. Tamam benim şeyim böyle. Benimki. Benim hediyesi. Tamam bu ne ya? Meh. Meh yani en iyisi bunu. Bakıyoruz. Şirek. Pup.
Bu ne lan? Yine. Kötü kötü. Güzel değildi. Bir de Eymen'inkine bakın. İkisi meh verdi. Meh. Herkes meh verdi ama. Ve kötü kötü. Adam Legendary verdi. Adam Legendary verdi. Ama mısın lan sen? Hı. Kötü. Güzel değil, yok yok. Güzel değil bu. Hiç güzel değilimdi. Ya lan niye suda yapıyorsunuz? Meh yani yine uğraşmamış uğraşmamış. Bir yere su koymuş. O kadar. Bu mu kazandı harbiden? Kim kazandı? Bu mu kazandı harbiden? Beni sinir etmeyin bak. Beni sinir etmeyin lan. Dur bakayım bir dakika. Şu karakter de güzelmiş ha. Alabilirim ha. O karakterden alayım mı? Güzel olur. Tamam hadi yayınımızın sonuna gelelim. Oyundan çıkalım da bir. Bizi şimdi sıramıza gelmesin. Oyundan çıkalım. Yayınımızın sonuna gelelim. 30 abone olacağız. 30 abone nedir ya? Hadi sizi seviyorum. 30 abonede görüşürüz. Yayını kapat.